Hata kodu 5416. Sisteme yeniden bağlanılıyor.
Bağlantı başarılı.
Nesne sınıfları. Özel saklama prosedürleri gerektiren bütün nesneler, varlıklar ve fenomenler bir nesne sınıfına atanmıştır. Bir nesne sınıfı standart SCP şablonunun bir parçasıdır ve kabaca bir nesnenin ne kadar zor saklandığını belirtme görevi görür. SCP evreninde nesne sınıfları, bir nesnenin saklama gereksinimleri, araştırma önceliği, bütçelendirme ve diğer hususları belirleme amacı içindir. Bir SCP'nin nesne sınıfı bir takım faktörler ile belirlenir, fakat en önemli faktörler nesnenin muhafaza etme zorluğu ve amacıdır. Ana sınıflar. Bunlar SCP makalelerinde en yaygın kullanılan nesne sınıflarıdır ve nesnelerin önemi hakkında bir fikir verir. Güvenli. Güvenli sınıfı SCP'ler, kolay ve güvenli bir şekilde muhafaza edilmiş anomalilerdir. Bunun sebebi, genellikle vakfın artık nesneyi saklaması için özel kaynaklar veya nesnenin özel ve bilinçli bir aktivasyon ya da tetikleme gerektirmeyecek kadar iyi araştırdığı içindir. Fakat, bir nesneyi güvenli sınıfına atamak, nesne ile uğraşmanın veya aktifleştirmenin bir tehdit unsuru oluşturmadığı anlamına gelmez. Öklid. Öklid sınıfı SCP'ler, saklanması için daha fazla kaynak gerektiren veya saklamanın tamamen güvenilir olmadığı anomalilerdir. Bunun sebebi genellikle SCP'nin tamamen anlaşılmaması veya doğası gereği öngörülemez olmasıdır. Öklid, en yaygın olan nesne sınıfıdır ve bir SCP kolaylıkla diğer nesne sınıflarına atanamadığında iyi bir seçenektir. Ek olarak, otonom, duyarlı veya insansı SCP'ler, nesnenin doğal öngörülmezliği ve kendi kendine düşünüp davranabildiğinden, genellikle öklid olarak sınıflandırılır. Keter. Keter sınıfı SCP'ler, düzenli veya güvenli bir şekilde saklanması son derece zor olan ve saklama prosedürleri uzun ve karışık olan anomalilerdir. Vakıf, genellikle bu SCP'leri, hakkında sağlam bilgi bulunmadığından veya nesneyi saklamak ya da karşılık verebilmek için gerekli teknolojiden noksan olduğu için saklayamaz. Keter, bir SCP'nin tehlikeli olduğu anlamına gelmez, sadece saklaması çok zor veya maliyetlidir.
Thaumiel. Thaumiel sınıfı SCP'ler, vakfın özellikle diğer SCP'leri saklamak için kullandığı anomalilerdir. Thaumiel sınıfı nesnelerin varlığı bile, vakfın en yüksek seviyelerinde gizlidir ve nesnelerin yerleri, işlevleri ve şu anki durumları, O5 konseyi haricinde, çok az sayıda vakıf personelince bilinmektedir. Nötralize edildi. Nötralize edildi sınıfı SCP'ler, kasten veya kaza ile yok edilmiş veya devre dışı bırakılmış, artık bir anormallik sergilemeyen anomalilerdir. Standart olmayan nesne sınıfları. Açıklanacak olan nesne sınıfları, nesnenin birincil veya önceki sınıflandırmasını destekleyen alt sınıflardır. Açıklanmış. Açıklanan SCP'ler genellikle, günümüz bilimi ile açıklanabilecek kadar iyi anlaşılmış, çürütülmüş bir fenomen ya da, yanlışlıkla bir anomali olduğu düşünülen anomaliler hakkındaki makalelerdir. Ezoterik veya anlatı sınıfları. Ayrıca anlatı sınıfları olarak da hitap edilen ezoterik nesne sınıfları, bahsedilen hiçbir bölüme uymayan nesne sınıflarıdır. Genellikle, sadece bir defa kullanılırlar ve belirli bir SCP'deki anlatımı desteklemek için oluşturulurlar.